Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, yepyeni bir seriye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, en son bıraktığımda hesap kaç karakterdi? Bakın şimdi kaç karakter, hemen gösterelim. Evet, yukarıda yazıyor savaşçılar. Kaçmış? elli. Bugün şu karakterim, yani bunu, buz ışıklıyı, ay buz, buz ışıklıyı yok, Crow kasacağız. Kasabildiğimiz kadar. Evet, hemen başlayalım. İlk maçımızda bakalım yenebilecek miyiz adamları yoksa kaybedecek miyiz? Göreceğiz. Evet, başladık arkadaşlar. Hemen kar orada. Ben oraya yaklaşmasam, şöyle gitsem ama beni buradan görürler. Evet, şu ortasında durayım da bana da zarar veremesinler. Evet, çıktım. Bir bakayım şuralarda. Orada biri var değil mi? Bana mı öyle geliyor? Heh, sütüyü keserim, sütüyü keserim. Tamam, öldü, öldü. Tamam. Okey, güzel. Ama Stu da beni kesebilir ha. Bir şey olmadı. Evet, Rosa beni alır mı? Alamaz sanırım. Evet, geliyor. Evet, geldiğinde ultimi basıp kaçacağım. Hı. Evet, şöyle kaçtık. Evet, bas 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 bas. Öldü, öldü. Evet, çok güzel. Devam. Niye? Heh. Burada arkadaşlar Crow açılı çok olmadı. Bir üç gün dört gün oldu. O yüzden o kadar az kupa. Ve Crow'la sırf sizin için çok iki maç attım. Ve üç kademe yaptım. Ki sizle bile beraber bu Crow'u kasabilelim diye. Evet. Bu arada boğayı keser miyim? Kesem, keserim. Evet. Daldım, daldım, daldım. Oo, bo beni kesecek sanırım. Geri çekildim. Tekrar sıktım. Evet, öldü. Güzel. Evet. Devam. Devam de. Evet arkadaşlar, toplamda on beş aldık. Güzel. Güzel. Ee, yok olmadı. sekiz. Of, çok yakın. Oo. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar şu no üstünde yazan şu karakter bende var ama şeyde oynanmadı. Kul-, kulüpte seçemedim ben onu niyeyse. Bende yüklüydü. Lütfen siz de bakın.
Spike değil mi o? Yok. Keser mi? Kesemez. Değil mi? Aynen. Güzel. Vurduğunda ben bana bir şey olmaz da. Heh, tamam. Şuradan gir. Evet. Takip edildiğini bilmiyor. Aldım mı onu? Aldım. Güzel. Evet, ilerliyoruz. Şurada bir yük var. Şunu kıralım. Şunu da kıralım. Evet arkadaşlar, bu yükler aslında çok önemli. Böyle sıfır yükle adamlara dalırsanız hemen pat küt ölürsünüz. O yüzden dikkatli oynayın. Bu oyun bir de öyle direkt savaş savaş oyunu değil. Ondan, ondan önce benim kesmem gerekiyor. Evet. Orada biri var. Nani, nani, nani. Keser mi? Kesemedi. Güzel. Evet, bu maçımızı da kazandık. Hemen devam. Evet, bir görev yaptık. Arkaya bakalım. Arkada yapmamışız. Evet. beş yüz altmış sekiz ve evet arkadaşlar. Tam yaptım. Bu çok iyi bir şey. Evet. Çok güzel. Evet. Nani'ye de bir tane geldi. üç yüz on oldu. Hemen şuraya bakacağım arkadaşlar. Burada bir şey var mı diye. Ama yok. Bir de arkadaşlar ben şunu shorts, short, shorts atacağım. Şu gizemli ve efsaneviyi. Ee, sakın kaçırmayın. Yani kaçırsanız da bir şey olmaz ama canlı. Açmayacağım onu. Ee, günlük hediyeyi bir alalım. Da başka ne diyordu o? Bir şey, bir şey, bir şey ödülü var dedi. Ha, yeni bu. İki günü varmış. Almayacağım. Evet, şunu alalım biz. Hemen. Geliyor. Ve çık. Evet. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Şimdi yeni görevler varmış. Yeni görevlere bakacağım. Hemen sonra Crow kasmaya devam edeceğim. Aha. Evet, bayağı bir görevimiz varmış. O biraz sıkıntı oldu. Evet. Hemen gidelim. Maçımıza hemen gidelim.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar maçımıza. Evet, oradan ilerliyoruz, ilerliyoruz. Burası oradaysa fena olduk. Hadi hemen kırk aç. Evet, devam ediyor. Bir saniye, şunu görüyorlar mı? Yorumlara yazın arkadaşlar emoji. Yoksa sadece dışarıda mı görüyorlar? Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi e, sizin için bunu atacağım. Seviliyorsunuz. Biliyorsunuz. Korkmayın. Evet, devam. Evet, geldi geldi geldi, vurdum. Vurdum. Evet, öldü. Hesaplaşmaya kaldık. Kimle hesaplaşmaya kaldık? Bak, taze taze fırından çıkmış emojiler. Asami keseriz mi? Kestik aynen. Çok güzel. Evet, devam. Hmm, güzel. Allah'ım. Evet arkadaşlar. Like atın, efsanevi çıkar inşallah. üç, iki, bir, sıfır. Efsanevi. Evet arkadaşlar, efsanevi geldi. Şimdi abone olun ve içinden çok iyi bir karakter çıksın. Amin. Hadi bastım. Ve Brock'un kostümü geliyor. Olamaz. Keşke bunu canlı yayına alsaydım. Hayır ya. Arkadaşlar sizin şansınıza bakın ya. Kostüm çıktı. Evet. Devam ediyoruz. Ee, hemen maça devam edeceğiz. Evet. Başladık. Evet, devam ediyoruz.
Mortis geliyor ya. Üf, öleceğim. Oradan çek. Buradan çek. Hop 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 hop. Derken öldük. Eksi bir puan aldık. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda Crow kasmaya devam edeceğiz. Herkese sağlıklı bir hayat diliyorum. Bay bay.